Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün bir insanın aptal olduğunu nasıl anlarız konulu bir video hazırladım. Çok fazla anlatılacak bir şey yok aslında. Görüntüler size tanıdık gelecek. Lütfen kendiniz için yapmıyorsanız bile sevdikleriniz için maskenizi takın. Sosyal mesafe kuralına uyun. Kolonya kuyrukları oluşturduk. Şimdi ise unuttuk. Kolonyadan vazgeçmeyin. Kalabalık ortamlardan uzak durun. Özellikle maske takmayan aptallardan uzak durmakta fayda var. Mecbur kalmadan sokağa çıkmayın. Bol bol kitap okuyun. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.